İhracat danışmanlığı hizmetini finansal yani fiyat açısından neden bizden almalısınız? Bu soruyu da şu şekilde cevaplamak lazım. Düşünün ve hesaplayın lütfen. Kağıdı kalemi elinize alın. Bir personel alacaksınız işe. İhracat konusunda bilgilendirip, eğitip telefonu vereceksiniz ve o telefonla günde minimum yirmi beş adet yurt dışı iletişim kurmasını sağlayacaksınız. Bunun hem datasını sağlayacaksınız, hem görüşeceği metin konusunda kendisini bilgilendireceksiniz. Daha sonra Skype, Vodafone, Turkcell ya da herhangi bir servis sağlayıcıyla günde yirmi beş görüşmesini finanse edeceksiniz. Sizce bu kaça mal olur? Havuz problemi gibi. Ama çok basit. Bir birim kişinin aylık asgari ücretle çalışsa bile maliyeti üç bin beş yüz lira. Günde yirmi beş arama yapacak olan kişinin görüşme başına iki lira telefon parası verdiğini düşündüğünüzde aylık bin iki yüz lira telefon parasıyla dört bin yedi yüz liraya geldik bile. Bu kişinin datayı bulması, bu kişinin bu konuyla ilgili bilgili olması, nitelikli olmasıyla bu rakamın nereye gidebileceğini, bu kişinin ofis içindeki giderleriyle birlikte aylık beş bin T L'ye minimum geleceği konusunda hemfikir miyiz? Bakın, sadece tek bir kalem, yani yurt dışı firmalarla görüşmenin maliyeti beş bin lira. Devam ediyorum. yetmiş beş bin dataya, yetmiş beş bin dataya ve on beş bin potansiyel alıcıya, yani doksan bin yurt dışındaki mail adresinin tespit edilip bulunup temin edilmesi sizce kaç paradır? Bunu rapor olarak size sağlamayı vaat eden, rapor olarak doğru data olarak sağlamayı vaat eden uluslararası şirketler data başına otuz sentle iki dolar arasında para alıyorlar. Panjiva nokta com diye bir sitemiz var. Ticari istihbarat sitelerinden biri. Bu firma ihracat datası olarak tarif ettiğimiz iki yüz data aylık için iki yüz dolar alıyor. Aslında bizim de size sağladığımız hizmetlerden tek bir madde olarak ele aldığımız datayı temin etmek bu para tutuyor.
Bir başka şey, yetmiş beş bin firmaya artı on beş bin potansiyel hazır alıcıya her ay mail atmak. Yani minimum doksan bin ticari istihbarat kanalları, diğer mailler ve tekrarlarla beraber ayda yüz bin mail atmanın fiyatı ne kadardır? Bugün bunu yapmakla ilgili olarak, bunu yapmakla ilgili olarak sadece mail atma hizmetinin aylık karşılığı bin üç yüz liradan başlamaktadır. Ama bu datayı düzenleyecek, o maili tasarlayacak, o maili gönderecek kişi içinde bir kişi atadığınızda aslında sizin iki kişilik ekibiniz ve aylık maliyetiniz on bin liraya geldi bile. Devam ediyorum. Sizin için yurt dışına gidip numunelerinizle beraber yurt dışı seyahati gerçekleştirecek, müşterilere ürünlerinizi tanıtacak, daha sonra da bu müşterileri satış aşamasına getirip sizinle karşı karşıya oturacak saha elemanının fiyatı ne kadardır? Aylık dört bin beş yüz ile on bin lira arasında değişen bu tip bir saha elemanının ihtiyacı olan seyahat masraflarını da dahil ettiğiniz zaman ve bunu da senede iki kez sekiz ülke için yaptığınızı hayal ettiğinizde bu rakam kaç paraya gelir? Havuz problemine döndü. Ama şunu söylüyoruz. Siz İ G M'den aldığınız hizmetlerin tamamı bu bedelin içinde. Bir de siz bu elemanları aldınız, bu işleri yapıyorsunuz. Bunların teşvik dosyalarını hazırlayacak, veri tabanlarını hazırlayacak, iyi bir Excel, iyi bir teşvik mevzuat bilgisine sahip, daha sonra oluşan satış işlemlerinin operasyonel süreçlerini takip edecek, takip edecek bir personele daha ihtiyaç duyacaksınız. İşte bizim ihracat departmanı hizmetimizin ucuz olduğuna, sizin açınızdan ucuz olduğuna kanaatimizin sebebi matematiktir.